Buyurdular ki, bu kafirler bilseler ki müminler sayesinde cennetlerinde yaşıyorlar. Şimdi az önce okuduk hadis-i şerifi ya. Dünya müminin zindanı, kafirin cenneti buyuruldu hadis-i şerif.
Müslim'de hocam. Müslim'de rivayet.
Müslim-i Şerif'te, evet. Bilseler ki kafirler müminler sayesinde cennetlerinde yaşıyorlar. Müminlere hiç eziyet etmezler. Hiç dalaş bulaşmazlar. Ve derler ki, ey müminler, siz yorulmayın, çalışmayın. Sizin bütün ihtiyaçlarınızı biz görelim. Ta ki sayenizde cennetlerimizde biraz yaşayalım, cennetimizde yaşayalım. Buyurduklarını hiç unutmuyorum. Zannediyorum Fatih Camii Şerifi Kürsüsü'nde anlatmıştı bunu. Seneler önce, bin dokuz yüz altmışlarda. Evet.